Herkese merhabalar. Bu sefer de yolumuz Byron Bay'e doğru. Sydney'in kuzeyine doğru 800 kilometre gideceğiz. Sonra da Byron Bay'e varacağız. Orada güzel bir yer tuttuk. Yaklaşık 8 saat sürecek değil mi yolumuz? 8 saat sürecek yolumuz.
Sydney'in kuzeyinde yaklaşık 750 kilometre.
Evet.
8 saat gösterecek. Şu an ne kadar zamanımız var? 6,5 saatimiz kalmış.
Bakalım neler yaşayacağız yolda, hep beraber görürüz. Şimdilik takipte kalın. Şu anda nerede miyiz? Şu anda görmüş olduğunuz Big Banana'dayız. Big Banana Avustralya'da bayağı meşhur. Burada Avustralya'nın dört bir yanında Avustralya'da üretilen yerli malların, yerli ürünlerin, meyvelerin, sebzelerin büyük heykelleri var. Bu da onlardan biri. Çok meşhur. İnsanlar aslında şu anda sabahın 5 olduğu için kimse yok. Normal insanlar gelip burada fotoğraflar çektiriyorlar. Şimdi Hasan bizle yeni bir bilgi paylaştı. Prenses Highway değil mi burası?
Yok, Pacific Highway.
Pacific Highway yani. Pacific Highway. Bu Pacific Highway'i komple dolaştığın zaman tekrar yani şeye dönüyorsun değil mi? Mesela biz Sydney'den çıktık. Tekrar buna git, böyle git devam ederse gitmeye yine Sydney'e varıyoruz değil mi? Yani bütün sahil dolaşıyor komple adayı.
Aynen. Bütün Avustralya'nın etrafında hani böyle kıyı boyunca paralel uzanıyor. Bütün yani Sydney'den çıkıp tekrar Sydney'e gelebilirsin ama bu toplam kaç kilometre bilmiyorum ama çok uzun süreceğini düşünüyorum.
Yani.
Yaklaşık böyle birkaç ay gibi.
Değil mi?
Ama güzel tatil planı olur.
Vallahi süper olur.
Düşünsene bütün yerleşim, yani hemen hemen yerleşimin çoğu böyle kıyıda.
Geze geze.
Zaten Avustralya'nın etrafında bütün şehirlerin çoğu, büyük şehirlerin hepsi hemen hemen kıyıda yer alıyor.
Hı-hı.
Düşünsene böyle her bir şehre böyle tek tek durarak böyle bütün Avustralya'ya dolaşıyorsun.
Bence de güzel olur. Bir gün yaparız belki.
Kısmet.
Arda kardeşimle buluştuk.
Şansımızı bir.
<laughs> Geldik. Açıp bu yüzyılda bir olan bir olay diyorlar. Ne diyorsun?
Yok öyle bir şey. Şansımız.
Geldik bayağı hiç kalmadı galiba.
Hiç bak.
8 saat sonunda Byron Bay'e geldik fakat bizi fırtınalı bir hava karşıladı. O yüzden kendimizi bu pavın altına attık. Bekleyeceğiz biraz. Biz eve yerleşeceğimiz evin check-in saatini bekliyoruz şu anda. Bakalım neler olacak. Şu anda yine biraz kötü başladık ama olsun. Hep bir aradayız. Şimdi sabah biralarımızı içeceğiz. Sonra da evimize doğru yola koyulacağız. Yerleştik.
Daha yerleşmedik ya. Benim odam hangisi?
Bilmiyorum ki. Bakalım.
Üçüncü yatak mı nerede? Ne dedi? Önünde işte amına koyayım.
<laughs> Üçüncü bedroom nerede diyor buraya. Buraya. <laughs> Gördüm.
Ha burada amına koyayım.
Oh, amına koyayım.
<laughs> Kırdık yatağı. Evet arkadaşlar, evi terk ediyoruz şu an. <laughs>
Şu anda ertesi günün sabahındayız. İlk gün tabii yol yorgunluğundan sadece evde takıldık. Aslında dışarı çıktık da çok az dolaştık sadece, tekrar geri geldik eve. Yol yorgunluğundan o yüzden bir şey de çekemiyorum açıkçası. Şimdi Byron Bay'in sahillerini beraber dolaşacağız. Yola çıkmaya hazırız. Bakalım neler var. Hadi bir işte görüşürüz. Sabah kahvaltımızı çekeyim.
Sabah kalkınca insanlar çay içer, kahve içer.
Bunlar da keyiflisin abi, boş ver.
Değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Şu an Byron Bay Deniz Feneri'ne geldik. Burası Avustralya'nın en doğusundaki deniz feneri. Yani şu an hala 1901 yılında yapılmış ve hala çalışır durumda kullanılıyormuş. Yani ne kadar kullanılıyor bilmiyoruz ama akşamları ışıkları görüyoruz, çalışıyor. Özelliği ise hani söylenene göre 145 bin ışık birimi oluyormuş normalde deniz fenerleri. Fakat burayı 2 milyon 200 bine kadar güçlendirmişler. Yani yaklaşık 15 kat daha güçlü hale getirmişler. Sebebinin ne olduğunu bilmiyoruz ama hani aynen bir sebebi vardır demek ki.
Gösterir.
Kandela ışığın ne kadar parlak olduğunu ifade edermiş. Bak bunu da ekleyebilirsin.
Tamam.
<laughs> Işık gücü. Işık.
Yani böyle güzel bir şey çıkar.
Yani öyle bir şey.
Yani.
Çok da
Ama güzel manzarası var. O açıdan çok iyi.
Oturup güzel işler burada.
aynen.
Ha, şurada şöyle bir mangal yapacaksın falan hemen.
Evet.
Yapıştıracaksın.
<laughs>
İşin özeti, Avustralya'nın en doğusuna kadar geldik. Ya şu anda burası en doğusu Avustralya'nın.
Değil, şurada aşağıda yalan söyleme oğlum.
Ya ama. <laughs> Şimdi tam bu karşımız Hawaii mi?
Yok. Yumurtalık plajı. <laughs> İskenderun.
Byron Bay'de 3. günün sabahındayız. Şimdi ayılmak için kendimize güzel bir coffee shop arıyoruz. Sonrasında da şehirde güzel bir tur atacağız beldede. Bakalım neler var neler yok onlara bakacağız. Sonra da başka güzel bir beach'e gidip yüzeceğiz. Bakalım.
Hasan'la Ozan surf yapmaya karar verdi. Bodyboard.
Bununla surf yapılmıyor tam olarak ya. Yatıyoruz üstüne.
<laughs> Suyun dalganı götürdü.
Suyun bizi götürdüğü yere. <laughs>
Bakalım. Göreceğiz. Sen ne diyorsun Arda?
Kayacağız.
<laughs> Güzel bir tatilin daha sonuna geldik. Şimdi geri dönüş yoluna geçiyoruz. Güzel yerler gördük Byron Bay'de. Çok güzel manzaralar çektik. İnşallah beğenirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Salla salla.
Ha. Ne bileyim, beni mi çekiyordun?